Öncelikle herkese merhaba. Cuma günü bu okuldan ayrılıyorum. Öğrencilerimden ve çalışma arkadaşlarımdan ayrılacağım için gerçekten çok üzgünüm. Ama biliyorum yine bir yerlerde hayatlarımız birleşecek. Buna inanıyorum ya da inanmak istiyorum. Sadece şunu söylemek istiyorum. Benim öğretmenlik hayatımda en çok önemsediğim şey İngilizce dersini sevdirebilmiş olmaktır. Umarım öğrencilerime bunu aşılayabilmişimdir. Çünkü ben hep İngilizce dersini çok seven biri oldum. Mesleğimi gerçekten bu yüzden severek yapıyorum. Öğrencilerim de bunu dersin ilk dakikasından son dakikasına kadar hissediyorlardır, eminim ki. Bazen derslerde sürekli İngilizce konuşarak onların birazcık olsun canını sıkmış olabilirim. Ama bu gerçekten onların iyiliği için. Çünkü dil öğrenmek için buna kesinlikle maruz kalmak lazımdır. Ve biz o dile maruz kaldıkça öğreniriz. Son olarak şunu söyleyeceğim. İngilizce hayatın ta kendisi, yani artık bir ders değil, yani bir kitaplarla öğrenebileceğimiz bir şey değil. Oyunlarda, haberlerde ya da çarşıya çıktığımızda bile tabelalarda İngilizce yazıları görebilirsiniz. Hayatın ta kendisi diyorum ben bunu, artık bu bir ders değil ve biz bunu dört duvar arasında sadece öğretmeye ya da kitaptaki bilgilerle sadece öğretmek ile yetinemeyiz. Hep dahası, hep dahasını yapmalıyız. Filmler izleyebilirsiniz, diziler takip edebilirsiniz, İngilizce oyunlar oynayabilirsiniz. Bunların hepsi size katkı sağlayacak şeylerdir. Sadece şunu istiyorum, eğer beni seviyorsanız ve eğer birazcık kalbinizde küçücük yer edindiysem İngilizcenin peşini bırakmayın. Çünkü o size hep faydalı olacaktır. Çok teşekkür ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize iyi bakın.